Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte inanılmaz bir şey yapacağız. Bugün arkadaşımla birlikte geceye dalacağız ve gecede şey yapacağız. Bir tane kulübe var.
Oraya git.
O minik kulübeye gideceğiz. Ama gördüğünüz gibi şu anda geceyi göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi her yer kapkaranlık ve orada kurtlar falan var. Kurtların riskine giriyoruz. Arkadaşım da Şenel. Evet, ikimize de North diyebilirsiniz.
Evet, biz North sayılırız.
Evet, North sayılırız. Şimdi o minik kulübeye gerçekten ulaşmamız bayağı korkunç olacak.
Evet, çok korkunç.
Çünkü gördüğünüz gibi bakın, kulübe şu anda görme ihtimali yüzde sıfır ve kurtların sesini dinleyin. Şu anda uğurlamıyorlar. Her neyse, biz arkadaşımla bunu başarırsak gerçekten inanılmaz bir başarı elde etmiş olacağız.
Ya da ölürsek de çok kötü olacak.
Evet, ölürsek de çok kötü olacak ama haydi hayırlısı. Ve kedi var arkadaşlar. Kedi bize şu anda bizi korkutuyor. Hadi bakalım gel.
Koşmayın.
Evet.
Stres yok.
Şu anda yavaşça ilerliyoruz.
Ben arkanda olsam.
Tamam.
Ben kızım.
Tamam, şu anda arkadaşlar e, kamera siyahlaşabilir çünkü siyah.
Koşsak mı?
Koşmayalım. Çünkü her an kurtlar bizi görebilir şu anda. Birazcık hızlı adımlarımızı şey yap. Köpek var. Koş. Koş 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 koş. Babam kapıyı kilitlediyse bittik. Kilitlememiş. Tamam. Geldik. Tamam arkadaşlar, şu anda hedefimize ulaştık. Ve şu anda evimizdeyiz. Oh! Minik kulübeye girdik.
Yukarı. Ayakkabıları çıkarıyoruz.
Evet, ayakkabılarımızı çıkarıyoruz şu anda. Bildiğiniz gibi ranzaya gideceğiz. Ve ranzada kalacağız. Yanımızda erzaklar var, merak etmeyin. Yani burada birkaç gün kalabiliriz şimdi. Kamerayı koyuyorum bir saniye. Evet, geldim.
E, gerçek kurt.
Evet arkadaşlar, geldim. Ve şu anda geri dönüşümüz gerçekten zor olacak. Elimizden geldiğince yapacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Herkese selamlarımı yolluyorum. İnşallah bu dönemi güzel bir şekilde atlarız. Şenel de size iyi şeyler diliyor.
Evet ve bir, bir dahaki videoya görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.